Efendim yeni bir programda daha birlik, sizlerle birlikteyiz. İstanbul'dan sesimizin ulaştığı bütün yüreklere, bütün dostlara kucak dolusu selamlarımız ve sevgilerimizi göndererek programımıza başlıyoruz. Yine güzel bir mekandayız. İstanbul Boğazı'ndayız. Yine çok değerli bir hocam bizlerle birlikte. İstanbul'umuzun en büyük ilçelerinden bir tanesi Sultan Gazi ilçemizin müftüsü Ertuğrul Koyuncu hocam bizlerle birlikte. Hocam hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
İyisiniz inşallah hocam.
Allah razı olsun. Sizler de iyisiniz.
Hocam bugün getirmemişsiniz, kitaplarımız yoktur. Sizin daha önceki e, programlarımızdan birinde e, sizin e, çok güzel gerçekten şiirlerinizin, manzum eserlerinizin olduğu kitaplarınızı e, izleyicilerimize de paylaşmıştık.
O ilk gün için.
Bir şiirimizi inşallah o zaman daha sonraki bir programda, daha sonraki evet hocam inşallah bir şiiriniz daha e, paylaşmak isteriz.
Gelecek programda inşallah söz. İnşallah.
Hocam e, daha önceki programda zekatla başlamıştık. Ee, yine isterseniz zekatla devam edelim.
Olur tabii.
Ee, zekat hesabı yapılırken, zekat miktarları hesaplanırken hocam, e, asli ihtiyaçların ölçüsü nedir hocam? Nasıl hesaplanır bu?
Ya efendim biz bunu tabii orijinal tabiriyle hacet-i asliye dediğimiz şey, bir insanın e, insanın hayatında lazım olan her şey, yani faraza bir evinin olması doğal bir şey.
Evet. Evet.
Bir arabasının olması, geçmiş dönemlerde bu attı, deveydi, merkep de affedersiniz.
Evet hocam.
Ama bugün araba, e, ha, arabanın markası e, şöyle olur, böyle olur bu. Tabii ki toplumun sosyal ve içtimai e, durumunun e, gelişmesiyle bunların da kalitesi artıyor.
Evet.
Şüphesiz e, baktığınız zaman sevgililer sevgilisi Efendimizin hayatı çok sadeydi.
Evet. Evet.
Yani o kadar sadeydi ki artık e, yatmış olduğu biliyorsunuz e, hasırın izleri sırtında okunuyordu.
Evet. İzi. Evet.
Öyle ama o gün toplumun genel yapısı böyleydi. Yani benim ashabım, arkadaşlarım efendim e, çok mağdur bir vaziyette yaşarken e, benim e, onların üstünde Kisra'nın sarayındaki efendim krallar gibi yaşamam söz konusu olamaz e, düşüncesiyle hareket etmiş bir peygamber.
Evet.
Peygamberimiz elbette ki yani laf lafı açıyor.
Evet.
Efendiler efendisi çok müstesna bir karakter.
Estağfurullah.
O zaten onun varlığı, onun efendim fikirleri, onun düşünceleri, onların onun yaklaşımı efendim e, koskoca bir e, sistemi yerle yeksan etmiştir.
Evet.
Yoksa kolayına yapılabilecek bir şey değil. Elbette ki Allah'ın yardımı da onunla birliktedir ama onun Allah'ın vermiş olduğu, ona vermiş olduğu o özellikler sayesinde o hep hepsini e, gerçekleştirmiştir.
Evet.
Yani İslam devrimini gerçekleştirmiştir tabiri caizse.
Evet. Evet hocam.
Peygamberimizin böyle hayatı da e, gizli bir hayatı yoktu.
Evet.
Herkesin gözü önünde cereyan etmişti. Projeksiyonlar hep onun üzerindeydi. Yani e, kafirlerin e, bakışı da onun üzerindeydi.
Evet.
Müminlerin bakışı da onun üzerindeydi.
Evet hocam.
Münafıkların bakışı da onun üzerindeydi. Herkesin projeksiyonu onun üzerindeydi ama herkesin niyeti farklıydı. Müslümanın niyeti Efendiler Efendisi'ni anlamak, onu hayatına geçirmek, onun gibi yaşamak, onun ilkeleriyle yaşamak.
Evet hocam. Evet.
Kafirler de efendim Muhammed nerede bir yanlış yapacak? Efendim onu yakalayıp mal bulmuş mağribi gibi derler eski tabirle.
Evet. <laughs> Evet hocam.
Onu efendim bütün dünyaya e, anlatmak ve onunla tatmin olmak gibi bir düşünceleri vardı.
Evet.
İşte Efendimiz böyle. Efendimizin hayatı da sadeydi ve e, mütevazı bir hayat yaşamıştır. E, kendi ben merkezli değildir. Hep etrafındaki insanları düşünmüştür. E, onun e, ümmeti olarak bizler de yaşamımızı sade bir vaziyette e, planlamamız lazım.
Evet. Evet hocam.
Eğer fazla gelirimiz olursa bununla da efendim fakir fukarayı, garip kurabayı, kimsesizi, yetimi efendim ne yapmamız lazım? E, onure etmemiz lazım.
Evet.
Efendimizin e, zihniyet dünyasında, mentalitesinde bu vardı.
Evet.
Onun için şimdi bizim yapacağımız elbette ki haceti asliye dediğimiz arabamız, efendim e, elbiselerimiz var. Eskiden yani ne bileyim e, kitaplarımızın yazdığı, fıkıh kitaplarının yazdığı üç tane, üç takım elbiseden fazlası zekata tabidir derler. Yine de öyle diyoruz biz de yani.
Hmm.
Yani gömlek, elbise falan. Ama bakıyoruz bugün e, zekat verdiğimiz insanların bile en az üç beş takım e, elbisesi var.
Evet.
Yani durumlar değişiyor zamanla. Yani zamanla değişiyor ama yine de bilinmesi lazım gelen e, bizim gerekli ihtiyaçlarımızın dışında ne varsa Ne kadarını çok efendim toplayıp da e, fakirin istifadesine sunarsak o kadar çok kalbi itminanı, huzuru, mutluluğu, saadeti yaşarız diye düşünüyorum.
Evet. Evet. Peki hocam burada öğrencileri de düşünürsek eğer, öğrencilere verilen burs zekat e, olarak kabul edilebilir mi veya düşürülebilir mi?
Evet. Evet. Tabii ki. Evet, güzel bir soru. Aslında e, siz zekatınızı hesaplarken e, şu kadar zekatım var, ben efendim şu kadarını öğrenci başına şöyle zekat olarak vermek istiyorum diye düşünceniz o kabilden olur ve elbette ki e, bu zekata mahsup edebilirsiniz. Yani
Bunu, bunu ifade etmesi gerekir mi peki hocam öğrenciye? Yani zekattır demesi gerekir mi?
yani e, yok, gerekmez. Yani zaten öğrenci yani zengin veriyorsa bunu o da bilir bu ya bu zekat içindir ya sadaka içindir, bir şey içindir.
Tamam. Evet.
Onu böyle yani eskiden yapılırdı, aldın kabul ettin mi şeklinde böyle, bunu ben yanlış buluyorum şahsım itibariyle.
Hmm, evet.
Yani neden? Karşıdaki insanı şey yapmamak. E, gizlice vermek lazım değil mi? Yani gizlice cebine sokmak lazım.
Hmm. Tabii.
Sen niyetini tut kalbinden, gerisini ona bırak.
Hmm, evet, evet.
Onun ihtiyacı vardır. Bu yeterlidir. Benim için e, dikkat edeceğim husus karşımdaki insanın nisaba malik olmayan, efendim fakir, efendim iyi, muhtaç kimse olması. Öğrenci de bundan en güzelidir bence. En çok e, dikkat edilmesi lazım gelen bu. Ama tabii ki e, bazen e, şeyler de olabiliyor. Yani bunun bazı öğrenciler çok yerlerden e, şeyler alarak efendim e, burslar alarak, hatta bir çalışan insandan daha fazla burs aldığını biliyorum.
Hmm.
Bir doktor arkadaşım var.
Oo.
E, kulakları çınlasın. Gençliğinde çok burs al, e, veriyorlardı bana diyor. İşte hemşeriler veriyor, şunlar bunlar. Çok da başarılı bir talebe. Ben de diyor onu diğer arkadaşlarımla paylaşıyordum yani. O şekilde e, yapmış olduğu da var.
O da güzel hocam.
Yani yine e, tabii bir, belli bir şuur sahibi olan efendim idealist bir insanın yapabileceği de bu.
Tabii boşa gitmemiş. Evet, evet. Evet.
Yani hakikaten e, dediğim gibi burs gayet güzel bir şey ve zekata sayabiliriz. Bunda bir mahsur olduğu.
Evet. Allah razı olsun. Hocam başka bir ton soru var. Ee, bu yüzden ben sizi daha ilerleyen günlerde tekrar konuk etmek istiyorum. İnşallah müsait olursunuz.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Ama bugünlük e, programı sonlandırmak zorundayım. Allah razı olsun hocam.
Ben teşekkür ederim.
Evet.
Sağ olun.
Efendim e, bugünkü İlmihal programımızın e, sonuna gelmiş bulunduk. E, bugün çok değerli hocam Sultan Gazi Müftümüz Ertuğrul Koyuncu hocamla birlikteydik. İnşallah daha sonra tekrar burada e, kendisini ağırlamak isteriz. E, şimdilik emanet edilmesi en emin olana emanet olunuz. Esselamu Aleyküm.